Efendim, harem selamlık diyorlar. Şimdi yanlış olarak haremlik selamlık diyorlar. O aslında harem selamlıktır. Harem selamlık kuralı. Kadın ve erkek bir arada bulunamaz. Şimdi burada kadınlar ve erkekler bir arada. Şeriata aykırı yani. Şeriat yasaları devam etseydi. Şeriata aykırı bir durum var burada. Ama Alevi cemleri, Alevi ibadeti, Alevi yaşamını düşünün. Kadın erkek birlikte bin yıldır. Bin yıldır şeriata aykırı bir iş yapıyordu Aleviler yani. Onu söyleyelim. Bin yıl. O, o, o nedenle Pir Sultanları idam ettiler. Bunları biliyoruz. Bin yıldır şeriata aykırı iş yapıyor. Kadın ve erkek birlikte. Hacı Bektaş Veli'nin sözleri, efendim erenlerin, uluların bu konudaki görüşlerini hepimiz zaten biliyoruz. Efendim, cariye vardı mesela şeriatta, cariye. Köle vardı mesela şeriatta, köle. Şeriata göre insanlar köle edinebilirdi. Cariye edinebilirdi. Şimdi ben bu örnekleri verince bazıları bazı yerlerde saçma sapan duyarlılıklar gösteriyor. Ee, duyum aldım. O nedenle dile getiriyorum. Keşke o örnekleri vermeseniz sahneden, hoş olmuyor. Tamam, haklısınız ama yine de telaffuz etmeyelim. Böyle şeyler var. Yani tamam, aynen senin gibi düşünüyorum. Dediklerin yüzde yüz doğru fakat onları duymak bile bizi rahatsız ediyor. Hani bazı sözcükler, bazı sözler vardır. Efendim, e, hani derler ya işte eski eski dilde söylüyorlardı. Yani dedikodusunun yayılması gerçekleşmesinden daha kötü. Hani şuyu'u vuku'undan beter. <laughs> Eskiden öyle diyorlardı. Şimdi öz Türkçe söylüyoruz. Gerçekleşmesi, düzeltiyorum. Dedikodusunun yayılması o işin gerçekleşmesinden bile kötü anlamında. Bunun gibi. İşte bu cariyelikle ilgili bir örnek vermiştim bir yerde. Birileri demiş ki doğru söylüyor ama hoca yine de onları söylemese keşke falan. O keşke söylemese dediği şeyi burada yine söyleyeceğim. Rahatsız olan olsun. Ama bunları söylemek zorundayım. Bakın, şeriatta cariyelik kurumu, Atatürk'ün kaldırdığı şeriat yasalarında cariyelik kurumu var. Nedir cariyelik? Kadın köle cariye. Kadın köle. Efendim şeriata, İslam şeriatına göre Sünni fıkıh mezheplerinin, Caferilikte de var bu, fıkhi mezheplere göre e, kişi cariye satın alabilir. Cariyeleri olabilir. Şeriata uygun. Cariye pazarı vardı. Yani insan pazarı. İnsan pazarı vardı. Gidiyordunuz oradan, köle seçiyordunuz, cariye seçiyordunuz. Fiyatı vardı üzerinde. Fiyatı vardı. Pazarlık ediyordunuz. Kurbanlık hayvan pazarında pazarlık ettiğiniz gibi pazarlık ediyordunuz. Ve bu bin yıl, bin üç yüz yıl sürdü İslam dünyasında. Cariye satın alacaksınız. Haşa. Şimdi evet ama bunlar anlaşılsın. O nedenle anlatmak zorundayız. Neden anlatmak zorundayız biliyor musunuz? Atatürk'e yönelik öyle saldırılar var ki, öyle düzeysiz saldırılar var ki, Ya biz onların seviyesine inmeyelim, yanıt vermeyelim dedikçe onlar güçleniyor. Bak yanıt veremediler oluyor sonra. Bak yanıt veremediler oluyor. Ve yayılıyor cahillerin arasında. O nedenle cahile cahilin dilinden gerçeği söylemek lazım ve yüzüne çarpmak lazım. O nedenle bunu söylüyorum. Bu örneği veriyorum. Cariye pazarına gidiyor bir Müslüman erkek. Cariye satın alacak. Bir cariyeyi beğendi. Ama parası yetmedi. Alamadı, fiyat yüksek. Pazarlık ediyor, düşüremedi. Yanına ortak alıp ortaklaşa cariye satın alabilirler. Şeriatta var bu. Ortaklaşa cariye satın alıyorsunuz. Atatürk'ün neyi kaldırdığını anlayın diye bu örneği veriyorum. Ben kitabın ortasından konuşmayı severim. Atatürk'ün neyi kaldırdığını anlayın diye bu örneği veriyorum. Efendim, paranız yetmedi, ortaklaşa cariye satın alacaksınız. İki erkek, üç erkek bir araya geldi, cariye satın aldı. Bir cariyeyi satın aldılar. Bu onların ortak malı oluyor. Şeriata göre tekrar söylüyorum. Ortak malı. Mal, bildiğiniz mal. Ticari bir mal, alınıp satılan, kiraya verilen hatta bir mal. Ama insan o. İnsan. Fakat o cariye işte. Efendim, çok özür diliyorum ama bu örneği vermek durumunda kaldım. E, bu onun malı olduğu için efendim ondan istifade edecek, iş yaptıracak ona, çalıştıracak.
Kullanabilir hale getirecek onu daha sonra.
Evet, aklınıza gelen her anlamda istifade edecek. Aklınıza gelen her anlamda istifade edebilecek. Onunla cinsel birlikteliği için e, nikaha lüzum yok çünkü onun malı. Hür kadınlarla ancak nikah kıyılır şeriata göre. Cariye kadınlarla nikah kıymanıza gerek yok, o zaten malınız. O nedenle mesela otuz altı Osmanlı padişahından otuzu <clears throat> nikah kıymamıştır. Cariyelerinden çocuk edinmiştir. Ve şehzadeler nikahsız olarak dünyaya gelmiştir. Altısı sadece nikah kıymıştır Osmanlı padişahları. Neden? Dediler ki padişahım, nikah kıymanıza lüzum yok ki, bu zaten sizin malınız, cariyeniz çünkü. Bakın nasıl bir anlayıştan bu toplumu koparmış Atatürk. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve bu hala Cumhuriyet'e kadar İstanbul'un arka sokaklarında, Üsküdar'da köle pazarları, cariye pazarları vardı. Mustafa Kemal ve Cumhuriyet devrimi bunu yasakladı. Kadın ve erkek eşittir, kölelik yoktur, cariyelik yoktur dedi. Bu büyük bir devrim. Toplum eşittir. Toplumda sınıf ayrımı yoktur. Ama sınıf vardı. İslam'da oysa sınıfsal ayrım olamaz. Ama vardı. Ne vardı mesela? Şimdi burada biraz Zülfü Yare dokunacağım. Bakalım Zülfü Yare dokunduğumda ne olacak? Söz gelimi bir kesim vardı İlknur Hanım. Ee, biz peygamber soyundanız, seyyidiz, şerifiz ve Osmanlı Devleti onlara belge veriyordu. Evet, seyittir, şeriftir.
Seyit soyundan geldiğini kanıtlayan belgeler.
Evet.
Peki veriyordu da ne oluyordu? Bu kesim askere gitmez, vergi vermez. Bir de üstelik devlet ona maaş verirdi. Askere gitmez, vergi vermez ve devletten maaş alırdı. Atatürk dedi ki yok böyle bir şey. Herkes askere gidecek, herkes çalışacak, herkes vergi verecek. Peygamberin soyundan olmak bir üstünlük vesilesi olamaz. Olsaydı Hazreti Peygamber bunu daha yaşamdayken dile getirirdi veya onun neslinden gelenler. Oysa böyle bir şeyin olmadığını biliyoruz. Hazreti Fatıma'ya verdiği öğütleri biliyoruz Resulullah'ın. Dolayısıyla Atatürk ben seyyidim, ben şerifim diye ortalıkta dolananların o ayrıcalığını ortadan kaldırdı. Hepiniz eşitsiniz dedi. Herkes vergi verecek, herkes askere gidecek. Tabii ne oldu? Atatürk bundan dolayı da başkaca pek çok olaydan dolayı da hemen din düşmanı ilan edildi. Mesela cariyeliği, köleliği kaldırdığı için şöyle karşı çıktılar. Dediler ki nasıl kaldırırsın? Kimileri diyecek ki Atatürk'ten önce kölelik kaldırılmıştı Osmanlı'da, işte Osmanlı'nın bilmem hangi sultanı. Evet, hukuken kaldırılmıştı ama fiilen devam ediyordu. Onu kabul edelim. Fiilen devam ediyordu. Ee, dediler ki kölelik kaldırıldığı zaman şer'i şerife aykırı bu. Şeriatta kölelik varken sen nasıl kaldırırsın? Bunu Cenab-ı Hak, Allah bunu koymuş bu yasayı. Sen şeriattan, vahiyden efendim daha mı iyi biliyorsun ki nasıl kaldırırsın deyip karşı çıktılar. Atatürk'ün ve Cumhuriyet devriminin bu konudaki yeniliğine, devrimine karşı çıktılar. O nedenle işte nasıl büyük bir devrim olduğunu ve kimlerin çıkarlarını efendim yok ettiğini bilelim. Bugün kalkıp konuşuyorlar. Diyor ki kendisinin peygamber soyundan seyyid olduğunu söyleyen biri çıkıp diyor, benim diyor rüyamda gördüm, bana denildi ki diyor senin elini öpen cennetlik. Önceden diyor elimi öptürmezdim. Bu rüyayı gördüm. Artık diyor herkese elimi öptürüyorum. Çünkü benim, benim elimi öpen cennete gider. Keşke iki elim değil de onlarca, yüzlerce elim olsaydı da herkese elimi öptürseydim. Böylece herkesin cennete gitmesine vesile olsaydım. Bunu diyor. Bunu diyen kişi biliyorsunuz kim olduğunu. Bunu diyen kişi daha sonra on iki yaşında bir kız çocuğunu istismar etmekten tutuklandı biliyorsunuz. Cezaevinde. Tarikat şeyhi. Bu Şaki tarikatının şeyhi. Resulullah elini öptürmüş mü peki? Peygamber elini öptürdü mü? Öptürmedi. Hazreti Ali elini öptürdü mü? Hazreti Fatıma elini öptürdü. Dedi mi benim elimi öpen cennete gider? Demedi. O nedenle bazı şeyleri efendim çok netlikle ortaya koymamız lazım. Atatürk'ün ne büyük bir devrim gerçekleştirdiğini kitabın ortasından konuşarak e, dile getirmek gerekiyor.